Çocuklarımız farklı kategorilerde 235 takımla yarışmalar yaptılar. Ve bu yarışmaların neticesinde kazananlar birinci, ikinci, üçüncü olanlar oldu ama bizim gönlümüzde katılan, kazanan, bu müsabakaya katılan bütün öğrencilerimiz kazandılar. Ondan dolayı öncelikle katılan bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum ve hep birlikte onları alkışlıyoruz. Bu iş doğru yolda. İnşallah bundan sonrasında daha büyük hedeflerle daha büyük işleri Kocafest'te biz yapmaya devam ederiz. Tabii ki buradaki yapılan iş insana yapılan bir yatırım. Buradaki yapılan gençlere, çocuklara yapılan bir yatırım. Ve bu yatırım uzun süreli bir yatırım. Akşamdan sabaha sonuç alacak bir yatırım değil. Ama buradaki başlamış olduğumuz bu yatırımın neticesi uzun yıllar sonrasında inşallah bugün dikmiş olduğumuz dijital fidanlar bundan sonrasında büyüyüp bu şehre, bu ülkeye katkı sağlayacak, yarınlarımıza, geleceğimize ışık tutacak bir yatırım. Bundan dolayı da ben bu işin devamında dördüncüsünün, beşincisinin ve daha da artırılarak gelmesi noktasında kararlılığımızı ve ısrarımızı bir kez daha buradan yeniliyorum. En büyük tebrik, en büyük teşekkür ailelerimize, annelerimize, babalarımıza. Evlatlarımız, göz bebeğimiz, çocuklarımız için ne yapsak azdır. Hepiniz evlerinizde çocuklarınıza adeta el üzerinde tutuyorsunuz. Bilesiniz ki Milli Eğitim Camiası da çocuklarımızı el üstünde tutuyor. Bizler de belediyeler olarak geleceğimiz evlatlarımızı el üstünde tutuyoruz. Hep birlikte onların bu memleketin istikbali, geleceğimiz olduğunun farkındayız. Ve hep birlikte onlara daha güzel bir Kayseri, onlara daha yaşanılabilir Kayseri bırakmanın gayreti içerisindeyiz. Ve şuna eminiz ki büyük ve güçlü Türkiye'nin yapı taşları olan bu gençlerimiz inşallah yarınlarda daha güzel şartlarda, daha güzel imkanlarda yaşama fırsatı bulmaları için hep beraberce el ele, gönül gönüle çalışmalarımıza devam ediyoruz diyoruz. Bir alkışı da sizler için, kendiniz için istiyoruz. Hepinizin ellerine, emeklerine sağlık. Eğer ki ben yazılımla kendimi geliştireceğim, oyunlar yazacağım diyorsanız, farklı alanlarda ben de varım diyorsanız, sizin yanınızda biliyorsunuz Kocasinan IQ İnovasyon Merkezi var. Bundan sonrasında buradaki başarılı çocuklarımızı başarılı daha yukarıya götürebilmek için İnovasyon Merkezimizdeki bütün takım arkadaşlarımız, oradaki size rehberlik, mentörlük yapacak bilgisayar mühendislerimiz, yazılım mühendislerimiz, yazılımcı kardeşlerimiz sizler için hizmet vermeye devam edecekler. Bundan sonrasındaki gideceğiniz adres Kocasinan IQ İnovasyon Merkezi olarak sizlere burada da çalışmalara hizmet etmeye devam edeceğiz. Yaklaşık 250 bin TL'ye yakın ödüller de var. Ödüller de ayrıyeten takdim ediliyor. Bunu söylemeden geçmeyelim.
Öncelikle her birinizi tebrik ediyor. Derece alan almayan böyle anlamlı bir çalışmaya katıldığınız için alnınızdan öpüyorum. İnşallah geleceğin, ülkemizin Teknofest gençliği olarak sizleri göreceğimizi buradan ifade ediyorum. Gerçekten şehrimiz için ve ülkemiz için önemli bir proje olan böyle bir çalışmayı hayata geçiren Kocasinan Belediye Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Sağ olasın, var olasın değerli başkanım. Başarılarınızın da, çalışmalarınızın da devamını diliyorum.
So step back, retract, notice where your life's at.
Öncelikle güzel bir organizasyon için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Belediye başkanlarımıza da hakeza teşekkür ediyoruz. Kayseri'de bu işin tutacağı aslında 3 yıl öncesinde, 4 yıl öncesinde belliydi. Biz her sefer geldiğimizde daha organize, daha orijinal işlerin yapıldığı bir toplulukla karşı karşıyayız. Başkanımızı özellikle tebrik ediyoruz. Girerken yol üzerinde gördüğümüz yapılan çalışmalarla da çok bu işlerde yol aldığını görmüş olduk. Kimlerin? Öğrencilerimizin. Aslında buradaki en büyük emeğin öğretmenlerde olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde Kayseri'de böyle bir program yapıldığında Kayseri'nin, Kocasinan'ın bu işe hazır olduğunu görmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şimdiden bundan sonraki çalışmalarda gençlerimize başarılar diliyorum. Belediye başkanımıza da verdiği bu emeğin hiçbir zaman için karşılıksız kalmayacağını inşallah yaşlanıp elinde bastonla Kocasinan sokaklarında yürürken bir hanım kız veya bir beyefendi gelip başkanım sizin zamanınızda öyle yarışmalara katılmıştık. Oradan aldığım izlenimizde işte şunlar şunlar yaptık dediklerinde herhalde başkanımızın emeğine değmiş olacak.
Humanity, say no to this insanity. Create wrong, gotta keep your heads up high. Can't be giving in.
Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Let one day go by without praising the Most High. If you can't be giving in, don't you let one day giving in. Don't you let one.